Merhaba hayvanseverler. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. 60 heyecan verici bulmacayla büyük teste hazır mısınız? Bugün Farklı Olanı Bul, Hayvanlar özel bölümüyle karşınızdayız. Başlamadan önce vahşi meydan okumaları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Farklı köpek emojisini bulabilir misin? Harika başlangıç. İşte burada bir köpek. Farklı kedi emojisini bulabilir misin? Vay, işte orada. Tüm bu emojiler arasında farklı olanı bulmayı deneyin. Evet, keçi burada. Eğer bir kediniz varsa bu videoyu beğenin mi? Yoksa favori köpek cinsinizi aşağıya yorum olarak yazın. Bu emojiler arasında farklı olan pandayı bulun. İşte burada. Burada farklı olan emojiyi bulabilir misin? Doğru. O benzersiz bir kutup ayısı. Bu emoji hakkında ne düşünüyorsun? Bayan böceği emojisini bul. Evet, buldun. Bu iki resim arasındaki üç farkı bulmaya çalış. Tamam, işte burada. Bu benzerlerden farklı olan geyiği arayın. Harika iş, işte burada. Farklı penguen emojisini bulmayı deneyin.
Harika, işte o. Tukanlar arasında farklı olan emojiyi tanıyabilir misin? Harika, işte burada. Burada çift olmayan kuş emojisini bulmaya çalış. Evet, o kartal. Burada farklı olan emojiyi bulmaya çalış. Vay, burada farklı bir tilki emojisi var. Bu sincaplar arasında farklı olanı bulabilir misin? Buldun. Bu emojilere bakarak farklı olanı bulabilir misin? Evet, o garip Chip and Dale. Dikkatlice bak ve tüm 6 emojiyi ezberle. Şimdi papağan emojisi nerede? Harika, o 3. sırada. Şimdi farklı olan papağanı bul. Harika, işte o. Farklı olan kuzgun emojisini bul. Kesinlikle, işte burada. Bu kalemunlar arasında farklı olanı bulabilir misin? Vay, o garip bir tane. Hangi kupada kurbağa var bulabilir misin?
Harika. O 2 numaralı kupanın altında. Farklı olan kurbağa emojisini bulabilir misin? Oh, işte o kurbağa. Burada farklı olan kertenkele emojisini görüyor musun? Aha, buldun. Farklı olan kaplumbağa emojisini bulabilir misin? Harika, işte burada. Dikkatlice, hangi renk farklı? Harika, o 3 numarada. Şimdi görevim farklı olan aslan emojisini bulmak. Evet, o burada. Birçok leopar arasından farklı olanı bulmaya çalış. Evet, sen bir dahisin. Görevin diğerlerinden farklı olan harfli emojiyi bulmak. Doğru, işte o. Burada kaç tane aslan, kedi, çita ve puma emojisi olduğunu bulabilir misin? Harika, işte cevap. Farklı olan emojiyi görüyor musun? Evet, o rinokeros. Farklı olan kartal emojisini bulmaya çalış.
Vay, bu kel kartal. Farklı olan tavşanı bulabilir misin? Evet, işte o. Bu iki resim arasındaki üç farkı bulabilir misin? Harika, işte o. Farklı olan maymun emojisini bulabilir misin? Vay, burada farklı bir maymun var. Bu serçeler arasında normal bir kuş var. Onu bulabilir misin? Doğru, işte burada. Şimdi görevin bu fillerin arasında farklı olanı bulmak. Harika, buldun. Tekrar etmeyen emojiyi bul. O bir kelebek. Kelebekler arasında farklı olanı bulabilir misin? Harika, bu normal bir kelebek. Jirafalar arasında farklı olanı bul. Harika, işte o. Farklı olan puma emojisini bulabilir misin? Evet, buldun. Tüm bu hayvanları hatırlayın.
Hazır mısın, jaguar hangi numarada? Vay, 4 numarada. Şimdi farklı olan jaguar emojisini bulabilir misin? Vay, işte burada. Bu emojiler arasında gizlenen siyah panteri bulabilir misin? Siyah panter burada. Dikkatlice bakarak farklı olan emojiyi tanıyabilir misin? Vay, bu farklı bir timsah. Kobranın hangi kupada gizlendiğini bulabilir misin? Doğru, 3 numaralı kupanın altında. Bu yılan emojilerinden hangisi farklı? Vay, burada bir kral kobra gizlenmiş. Bu sevimli lemur emojilerinden farklı olanı arayın. Aha, işte burada. Bu emojiler arasında farklı olan koalayı bulabilir misin? Vay, koala burada. Farklı olan rengi bulabilir misin? Harika. O 5 numarada. Bu hippo emojilerinden hangisi diğerlerinden farklı?
Doğru, buldun. Farklı olan emojiyi bulabilir misin? Harika, o bir domuz. Dikkatlice bakarak farklı olan emojiyi tanıyabilir misin? Harika, bu şempanze. Bir emoji öne çıkıyor. Buldun mu? İşte burada. Bu akrep emojilerinden farklı olanı bulabilir misin? Harika, buldun. Bu fare emojilerinden hangisi farklı? Sen bir dahisin. Bir sonraki soru. Farklı inek emojisini tahmin et. Buldun. Hadi bakalım, farklı olan emojiyi tanıyabilir misin? Aha, bu farklı bir köpek balığı. Farklı olan emojiyi fark ettin mi? Tamam, bu altın balık. Kaç tane kurbağa, kertenkele, timsah ve kaplumbağa emojisi bulabilirsin? Vay, bu doğru. Farklı olan güvercin emojisini arayın.
Doğru, onu gördün. Bu kalabalıkta farklı olan tavus kuşu emojisini arayın. İşte burada farklı emoji bulunmuş. Oynadığınız için teşekkürler. Kaç bulmacayı doğru çözdüğünüzü yorumlarda bizimle paylaşın. Yeni ve heyecan verici içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi bir sonraki testi seçmek için mükemmel bir zaman. Eğlenceye devam edin. Bol şans.